1897 yılından bu yana 100 yılı aşkın bir zamandır BC, çeşitli mahsullerin yetiştirilmesini ve tohum üretiminin geliştirilmesini temel faaliyeti olarak yürütmektedir. Tarla bitkilerinin ıslahı ve geliştirilmesi alanında uzman olan BC, tarla bitkileri için aktif yetiştirme programları konusunda faaliyette bulunmakta olan bir tohum üretimi şirketidir. Şirket hem Hırvatistan içinde hem de 15 ülkede tamamen piyasaya yönelik olarak çalışmaktadır. Şirket, tohum üretimi, tohum işlenmesi ve kendi çeşitlerinin ve melez türlerinin pazarlanması işleriyle de uğraşmaktadır. BC, 1997 yılından beri özel sermaye şirketi olarak işletilmekte, bir bilim ve araştırma kurumu olarak da kayıtlı bulunmaktadır. Zirai araştırmaların ışığında her geçen gün ürün kalitesini yükselten BC ürünlerine sürekli olarak talep artmıştır. İlk BC melezin resmi olarak tescil edildiği 1961'den beri 200'ü aşkın melez, BC kurumundaki değişik jenerasyonlardan gelen bilim adamlarının ve mesleki çalışanların ortak çabaları ile geliştirilmiş ve 27 tanesi uluslararası alanda, gerisi de ülke içinde olmak üzere tescil edilmiştir. Son yıllarda tahıl üretimi için yüksek kalitede silolamaya uygun ve özel amaçlı 25 adet melez tohum seçilmiştir. Araştırma, tohum üretimi, işletme ve pazarlama, dünyada lider şirketlerle işbirliği konularında değerli tecrübeler edinmiş olan BC, özel anonim şirket olarak biyoteknolojinin kullanımında ve mısır yetiştirme programlarında yeni olanakların elde edilmesi uğraşını başarıyla sürdürmektedir. Türkiye tesislerimiz sezonluk 10.000 ton mısır kurutma ve işleme kapasitesine sahip olup Ankara Gölbaşı'nda Haymana yolu 14. kilometrede hizmet vermektedir. Tesislerimiz tüm tahıl gruplarında işletme yapacak tesisata sahiptir. Hasat sonrası koçanlı bir şekilde fabrikaya ulaşan ürün, fabrikada hazır bulunan kantar düzeneğinde tartılır. Hidrolik kaldıraçlar yardımıyla boşaltma çukuruna dökülen ürün, konveyörler ve taşıma bantları vasıtasıyla taşınır. Ürün bu esnada temizlik işlemine tabi tutulur. Kurutma ünitesine giden ürün, nem oranı %12 ila 14 arasına düşene kadar fanlar yardımıyla 39 derece sıcaklık verilerek kurutulur. Benzerlerinden üstün kurutma ünitesi pnömatik kapaklar yardımıyla son derece kolay kontrol edilebilmektedir. Nemi %12 ila 14 arasına düşürülmüş olan ürün, ilgili kapaklar açılmak suretiyle yine taşıma bantları kullanılarak taneleme makinesine gönderilir. Taneleme makinesinde koçan ve taneler birbirinden ayrılır. Koçanlar koçan silosunda biriktirilir, tanelenen ürün ise tane silosunda tutulur.
Taneleme makinesinin kapasitesi saatte 25 ton ürünün taneleme işlemine tabi tutabilecek kapasitededir. Tane silosunda biriktirilen ürün elevatörler vasıtasıyla ön temizlik için selektör makinesine gönderilir. Selektörde ön temizliği bitirilen ürün ilgili elevatörler ile boylama ve kalibrasyon ünitelerine aktarılıp burada boyutlandırma ve kalibre işlemleri yapılır. Boyutlandırılmış ürün ağırlığına göre ayrılmak üzere gravite separate aletinde elenir. Böylece ağır tohumlar hafif tohumlardan ayrılır. Sonraki aşamada bütün üretim prosedürü tamamlanmış tohumlar ilaçlanmak üzere CC50 ilaçlama ünitesine elevatörlerle taşınır. Gönderileceği ülkenin talebine göre istenen miktar paketleme ünitesinde paketlenerek satışa hazır hale getirilir. Ülkemizde satışa sunulan ürünlerimizde her bir tohum paketinde 50.000 adet tohum bulunmaktadır. BC İnstitut, asırlık birikimi, deneyimi ve çalışma kültürü sayesinde çalıştığı yerlere ticari hedeflerinin çok ötesinde katkılar sağlamıştır. BC İnstitut, asırlık deneyim.
BC İnstitut için hazırlanmış olan bu videoda sizlere mısır tarımının nasıl yapılması gerektiği hakkında bazı bilgiler vereceğim. Mısır tarımının birinci aşaması toprak hazırlığıdır. Toprak hazırlığında amaç iyi bir tohum yatağı hazırlamak, yabancı otu kontrol etmek, anızı parçalayıp toprağa karıştırmak, gübre ve diğer organik maddeleri toprağa karıştırmak, topraktaki su durumunu düzenlemektir. Birinci üründe toprak sonbaharda tavda iken kulaklı pullukla 15-20 cm derinlikte sürülür. İlkbaharda kaz ayağı, tırmık ve tapan çekilerek toprak ekime hazırlanır. Her 4-5 yılda bir pulluk taban katmanının 40-50 cm derinliğinde dip kazan çekilerek kırılması gerektiği unutulmamalıdır. İkinci ürün toprak işlemesinde pulluk evreden çıkarılarak goble, diskaro, rototiller, rotovatör vesaire aletler kullanılarak tohum yatağı hazırlanmalıdır. Diskarov, pulluk, rotovatör, tırmık. Mısır ekimleri ilkbahar son donlarından sonra başlamalıdır. Tohum 5-6 cm derinliğe ekilmelidir. Toprakta yeterli nemin bulunması ve en az 10-12 santigrat toprak sıcaklığı çimlenmenin başlaması için şarttır. Ekim sıklığı danelik ekimlerde sıra arası 70 cm, sıra üzeri 16-18 cm olmalıdır. Ekimde traktör hızı son derece önemli olup 8-10 km/saat sabit hızla ekim yapılmalıdır. Markör ayarına özen gösterilmelidir. Ekim sırasında mibzer ayarları belirli aralıklarla kontrol edilmelidir.
Gübreleme. İyi bir gübreleme için toprak tahlili yaptırılması ve buna göre gübre kullanılması en doğru yöntemdir. Mısırda verilecek gübre miktarı toprak yapısına, iklim şartlarına, ekim sıklığına ve çeşide göre değişir. Fosforlu ve potasyumlu gübrelerin tamamı ekimle birlikte, azot formundaki gübrelerin yarısı ekimle birlikte, kalan kısmı bitki 40-50 cm olduğunda ikinci çapa ile verilmelidir. Bu gübre serpme olarak kullanılmamalı, makine ile sıra arasına banda verilmelidir. Şimdi sizlere mısır bitkisinde besin maddesi eksikliğinin belirtilerini anlatacağım. Azot eksikliği. Azot, mısır bitkisinde gerek ürün miktarı gerekse ürün kalitesi üzerinde etkilidir. Azot eksikliği bitkinin zayıf kalmasına sebep olur. Bitki vaktinden önce çiçek açar, gelişme süresi normale oranla kısalır. Alt yaprakları sararır ve orta damardan kıvrılır. Koçan ve tane teşekkülü azalır. Koçanların uç kısımları tane bağlamaz. Fosfor eksikliği. Bitkinin gelişiminin ilk devresinde ortaya çıkar ve gelişimini çok zayıflatır. Genç yapraklarda kırmızılaşma görülür. Koçanların uçlarının kıvrılmasına ve daha az tane bağlamasına sebep olmaktadır. Fosfor bitki bünyesinde nişasta, yağ ve protein metabolizmasını temin ettiği için fosfor noksanlığında tanenin kalitesi düşer. Potasyum eksikliği. Potasyum eksikliğinde belirtiler önce yaşlı yapraklarda ortaya çıkar. Alt yapraklarda yaprak kenarları önce sararmaya başlar, daha sonra bu bölgeler kurumaya döner. Potasyum noksanlığı tane kalitesini de önemli ölçüde etkiler. Bitkinin kuraklıktan çok zarar görmesine sebep olur. Çinko eksikliği. Demir eksikliği. Mısırda bakım işlemleri. Mısırda birinci çapa bitki 10-15 cm boylanınca 4-5 yapraklı olduğu dönemde yapılır. Çapalama yapılırken genç bitkilerin köklerinin zarar görmemesine ve üzerlerinin toprakla kapanmamasına dikkat edilmelidir. Mısırın 8-10 yapraklı olduğu dönemde 30-40 cm uzunluğundayken ikinci azot uygulaması, boğaz doldurma işlemi ve ara çapası yapılır. Sulama. Mısır bitkisinin yetişme dönemi boyunca topraktan yaklaşık 50 mm su alması gerekmektedir. Bu su miktarı yağışla ya da sulama suyuyla karşılanmalıdır. Mısırın su ihtiyacının karşılanması gereken dönemler şöyledir. İkinci gübreleme ve boğaz doldurma işleminden hemen sonra 30-40 cm veya 8-10 yapraklı dönemde, tepe püskülü çıkışından hemen önce, döllenme sonuyla süt olum dönemi arasında, süt olum döneminde koçan püskülü oluşumundan 10-15 gün sonra.
Yabancı otla mücadele iki türlü yapılmaktadır. 1. Mekanik mücadele, çapa makinesi veya el çapası ile yapılabilir. 2. Kimyasal mücadele, herbisitler, ot öldürücüler kullanılarak yapılabilir. Pıtrak, sirken, horoz ibiği, kanyaş, yabani hardal, köpek üzümü. Hastalıklar: 1. Kök ve sap çürüklükleri. 2. Mısır rastığı. 3. Helminthosporium, yaprak yanıklığı. Rastık, yaprak yanıklığı, sap çürüklüğü. Bozkurt. Bozkurt'un bitkideki zararı. Bozkurt ergini. Tel kurdu. Çizgili yaprak kurdu. Sap kurdu. Dana burnu. Cüce Ağustos böceği. Cüce Ağustos böceği zararı. Zararlılarla mücadele. Toprak altı zararlılarından bozkurt ve tel kurdu için mücadele tohum ilaçlaması ile etkili bir şekilde yapılabilirse de çimlenme devresinde ortaya çıkan bozkurt, tel kurdu ve danaburnu gibi zararlılara karşı kepekle karıştırılmış ilaçların akşamüstü bitki diplerine serpilerek mücadele edilmesi gerekmektedir. Mısırın hasat olgunluğuna gelip gelmediğine danelerdeki nem oranını ölçerek karar vermek en doğru yoldur. Makine ile mısır hasadı için en uygun nem oranı %20 civarıdır. Bu durumda koçan yaprakları tamamen sararıp kurumuş, daneler sertleşmiş ve danenin koçana bağlandığı uç kısım kazındığında siyah bir tabaka oluşmuştur.
BC İnstitüt Asırlık deneyim.